Merhabalar. Özellikle kıymayı saklamak, doğru bir şekilde saklamak önemli. Kuşbaşı doğranmış koyun ya da dana etleri aynı şekilde. Kemikli etler özellikle Kurban Bayramı'nda elimizde değişik miktarlarda ve değişik şekillerde hazırlanmış sadece kemikli ya da sadece et olarak bir sürü malzeme oluyor. Şimdi bu çiğ etlerin derin dondurucu için nasıl hazırlanacağından bahsedeceğim ve derin dondurucuya atmak üzere bu etleri hazırlayacağım. Önce kıymadan başlamak istiyorum. Kıymayı mümkün olduğunca taze olarak, yani kasaptan aldınız ya da parça etiniz vardı, çektirdiniz. Hemen porsiyonlara bölerek yarımşar kiloluk özellikle porsiyonlar halinde buzdolabı poşetlerine bölerek saklayabilirsiniz. Ağzını sıkıca kapatıp hava almayacak şekilde derin dondurucuya atın. Bu şekilde 4 ay kadar saklayabilirsiniz. Dilerseniz kıymayı kavurup kavrulmuş olarak da saklayabilirsiniz. Kullanacağınız yemeğinize göre, kullanacağınız yere göre bu şekilde porsiyonlar halinde hazırlayın. Kıymayı çözdürürken de kolaylık olması için şöyle top şeklinde değil de şöyle yassıltarak basık bir şekilde saklarsanız dolaptan çıkardığınızda çok daha çabuk ve eşit şekilde çözülmesini sağlamış olursunuz. Şimdi diğer yarısını da yine alıyorum. Hem bu bastırma işlemini yaparken havasını da çıkarmış oluyoruz. Ağzını sıkıca bağlıyorum. Evet, kıymalarımız bu şekilde hazır. Derin dondurucuya koyabiliriz. Kemikli parça etler aynı şekilde doğrudan çiğ olarak derin dondurucuya koymak üzere buzdolabı poşetine yine pişireceğiniz miktarlarda çok fazla olmamak şartıyla haşlamalık kemikli etlerinizi ıslak olmamasına dikkat ederek buzdolabı poşetine yerleştirin. Fazla havasını alın. Bunu da 6 ay süreyle aynı tazelikte saklayabilirsiniz. Çözdürdükten sonra asla tekrar dondurmayın. Da hazır. Ve kuşbaşı etler. Bu kuşbaşı etleri de yine 250 gramlık, 300 gramlık, yarım kiloluk miktarlar halinde 600 gramı geçmemeye dikkat edin. Dondurması ve çözdürmesi daha sağlıklı, daha kolay olur. Havasını alıyoruz. Yine biraz yassıltıyorum ki çözdürürken kolaylık olsun diye.
Yine saklama süremiz kuşbaşı etler için de derin dondurucuda 6 ay kadar. Şimdi derin dondurucuya koymak üzere gidiyorum.